Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bu videoda toplumları şekillendiren en önemli siyasal ve izmler olarak bilinen terminolojileri ele alacağız. Bu format daha sonra derinlemesine çalışma olasılığına sahip kısa bir içgörü sağlamayı amaçlamaktadır. Bugünkü konumuz agnostisizm. Bilgi ve inanç arasındaki belirsizlik. Agnostisizm felsefi bir düşünce akımı olup Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu hakkında kesin bilgi edinilemeyeceği fikrine dayanır. Bu düşünce bilgimizin sınırlarına dair bir farkındalık oluşturur ve genellikle dini inançlarla ilgili olarak ortaya çıkan bir belirsizlik durumunu ifade eder. Agnostik bir kişi, Tanrı'nın var olup olmadığına dair kesin bir inanç geliştirme konusunda şüpheci olur. Çünkü bu konuda bir bilgiye ulaşmanın imkansız olduğuna inanır. Agnostisizm aynı zamanda insan aklının sınırlı doğasını vurgular ve bilinmeyen hakkında kesin yargılara varmanın zor olduğuna dikkat çeker. Agnostisizm günümüz dünyasında özellikle bilimsel düşüncenin ve bireysel özgürlüğün önemli olduğu bir çağda din ve inanç sistemleriyle ilgili tartışmaların odak noktalarından biri haline gelmiştir. Bu videoda agnostisizmin kökenleri, temel ilkeleri, tarihsel gelişimi, agnostizmin dinle ilişkisi, agnostik düşüncenin toplumda nasıl algılandığı ve günümüzdeki rolü üzerine bir inceleme yapacağız. Agnostisizmin tanımı ve temel ilkeleri. Agnostisizm kelime olarak Yunanca agnostos, bilinmeyen ve isim, düşünce akım kelimelerinin birleşmesinden türetilmiştir. Bilinmeyen anlamına gelen agnostos, Tanrı'nın varlığı ve diğer metafiziksel sorular hakkında kesin bilgi edinilemeyeceğini ifade eder. Agnostisizm, temelde Tanrı'nın varlığı veya yokluğu gibi dini ve metafiziksel konularda kesin bilgiye sahip olmanın mümkün olmadığına inanır. Agnostik bir kişi dini inançlar konusunda herhangi bir kesinlikten kaçınır. Tanrı'nın varlığına inanmamak, inançsız olmak veya Tanrı'nın varlığını kesin olarak reddetmek yerine bu soruya dair kesin bir bilgiye ulaşmanın imkansız olduğunu savunur. Agnostik düşünce dinin ve inançların kişisel bir mesele olduğunu, her bireyin kendi inançlarını sorgulaması gerektiğini savunur.
Agnostisizmin temel ilkeleri bilimsel ve felsefi düşüncenin doğrularına dayalıdır. Şu noktalar agnostik düşüncenin temel taşlarını oluşturur. Birincisi, bilgi sınırları. İnsan aklının bazı şeyler hakkında kesin bilgi edinme kapasitesinin sınırlı olduğu kabul edilir. İkincisi, şüphecilik. Tanrı, evrenin yaratılışı ve yaşamın anlamı gibi konularda kesin bir bilgi edinilemeyeceği savunulur. Bu tür metafiziksel konularda kesin yargılara varmak yerine şüpheci bir yaklaşım benimsenir. Üçüncüsü, açıklanmayan ve bilinmeyen. İnsanlık her zaman açıklanmayan ve bilinmeyen bir şeylerle karşı karşıya kalmıştır. Agnostisizm, bu bilinmeyenlerin Tanrı'nın varlığı ya da yokluğu ile ilişkili olabileceğini kabul eder. Agnostisizmin tarihsel gelişimi. Agnostisizmin kökenleri Antik Yunan felsefesine kadar uzanır. Fakat agnostisizmin özellikle on dokuzuncu yüzyılda İngiliz biyolog ve filozof Thomas Henry Huxley'ın çalışmalarından sonra sistematik bir düşünce akımı haline gelmiştir. Huxley bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yaptığı bir konuşmada Tanrı'nın varlığına dair kesin bir bilgi edinmenin imkansız olduğunu savunarak agnostik düşüncenin temellerini atmıştır. Huxley aynı zamanda bilimin de bu tür soruları cevaplama kapasitesinin sınırlı olduğunu belirtmiş ve bilimin yalnızca gözlemlenebilir dünya ile ilgili bilgi sağlayabileceğini vurgulamıştır. Huxley'in bu görüşleri agnostisizmin felsefi ve bilimsel açıdan güçlü bir savunusunu yapmıştır. Agnostisizm, bilimin gelişmesiyle birlikte daha fazla ilgi görmeye başlamıştır. on dokuzuncu yüzyılda özellikle Darwin'in evrim teorisi ve bilimsel materyalizmin agnostisizmin popülerliğini arttırmıştır. Bu dönemde doğa olaylarının bilimsel bir şekilde açıklanması, dini inançların sorgulanmasına ve metafiziksel sorulara karşı daha şüpheci bir yaklaşım geliştirilmesine yol açmıştır. Agnostisizm ve dini ilişki. Agnostisizm ile din arasındaki ilişki karmaşıktır ve her zaman net bir çizgiyle ayrılabilir değildir. Agnostik bir kişi genellikle dini dogmalara karşı şüpheli bir tutum sergiler. Fakat bu kişi aynı zamanda Tanrı'nın varlığını reddetmektense bu soruya kesin bir yanıt verilmeyeceğini savunur. Dolayısıyla agnostisizm ateizmle karşılaştırılmamalıdır. Ateizm Tanrı'nın varlığını reddederken agnostisizm bu konuda kesin bir bilgiye ulaşmanın mümkün olmadığını belirtir.
Dini inançları olan insanlar agnostisizmi bazen bir tür belirsizlik ya da kararsızlık olarak görebilir. Bazı dini düşünürler agnostisizmin inançsızlıkla aynı şey olmadığını ve aslında insanın dini soruları sorgulamasının önemli olduğunu savunurlar. Ancak bazı inanç sistemleri Tanrı'nın varlığını kesin bir şekilde kabul etmek ve bu konuda sorgulama yapmamak gerektiğini vurgular. Agnostik bir yaklaşım genellikle bireysel düşünmeyi ve araştırmayı teşvik eder. Din hakkında soru sormak, tartışmak ve farklı görüşlere açık olmak agnostik düşüncenin bir parçasıdır. Bununla birlikte agnostisizm sadece dini sorularla sınırlı değildir. Evrenin anlamı, yaşamın amacı ve insanın bu dünyadaki yeri gibi metafiziksel sorulara da aynı şekilde yaklaşır. Agnostisizm ve bilim. Agnostisizm bilimle güçlü bir ilişkiye sahiptir. Agnostik bir düşünür bilimsel yöntemlere büyük saygı duyar ve dünya hakkında bilgi edinmek için gözlem, deney ve mantıklı çıkarımların önemini kabul eder. Bilimsel bilgi sürekli olarak yeni verilerle güncellenir ve insanın bilgi kapasitesini arttırır. Ancak agnostik düşünürler bazı metafiziksel soruların bilimsel metotlarla yanıtlanmayacağını savunurlar. Örneğin, evrenin nasıl başladığı ve Tanrı'nın varlığı gibi sorular bilimsel yöntemlerle doğrudan test edilemez. Agnostisizm bu tür soruları reddetmez ancak bunlara dair kesin bilgi edinmenin imkansız olduğunu vurgular. Bilimsel bakış açısına sahip bir agnostik, doğa olaylarını bilimsel açıklamalarla anlamaya çalışırken Tanrı'nın varlığı gibi metafiziksel soruları bilinmeyen olarak kabul eder. Günümüzde agnostisizm. Günümüzde agnostisizm özellikle seküler toplumlarda giderek daha fazla benimsenen bir düşünce biçimi olmuştur. Modern toplumlar dini inançların çeşitliliği ve bireysel özgürlüklerin artmasıyla birlikte agnostisizmi kabul eden bir nüfus oranı artmaktadır. İnsanlar din ve inançlar konusunda daha açık fikirli ve sorgulayıcı bir yaklaşım benimsemektedirler. Agnostik düşünce sadece bireysel bir inanç sorunu olarak değil, aynı zamanda toplumsal bir olgu olarak da gelişmektedir. Özellikle eğitimli bireyler arasında dini dogmalara karşı şüpheci bir yaklaşım yaygınlaşmış ve bilimsel düşüncenin etkisiyle agnostisizm daha çok kabul görmüştür. Bununla birlikte agnostisizm toplumsal yapıda dini inançların önemli bir rol oynamaya devam ettiği bazı kültürlerde hala azınlık bir görüş olarak kalmaktadır.
Agnostisizm aynı zamanda felsefi tartışmalar ve etik düşünce üzerine de önemli katkılarda bulunmuştur. İnsanların kendi inançlarını sorgulamalarını ve kesin bilgiye ulaşma çabalarını teşvik eden agnostik düşünce, bireysel özgürlük ve entelektüel dürüstlük adına önemli bir rol oynamaktadır. Sonuç olarak agnostisizm, insan aklının sınırlı doğasını kabul eden, kesin bilgi edinmenin imkansız olduğu bir düşünce akımıdır. Din, felsefe ve bilime olan ilişkisi tarihsel olarak sürekli bir evrim geçirmiştir. Agnostik düşünce özellikle bilimsel ilerleme ve bireysel özgürlüklerin arttığı modern dünyada giderek daha fazla kabul gören bir görüş haline gelmiştir. Ancak bu görüş her birey için farklı anlamlar taşıyabilir ve insanların kişisel inançlarını sorgulamaları için bir yol sunar. Agnostisizm bilinmeyen karşısında kesin bir yargıya varmaktansa sürekli olarak sorgulama ve öğrenmeye dayalı bir yaşam felsefesini benimser. Ve böylece videomuzun sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse videoya beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi ve sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Her zaman okumaktan ve cevap vermekten mutluluk duyarım. Bildirimleri açmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve yaratıcı kalın.